Bugüne kadarki en ilginç taktiğimizle beraberiz. Yani çok farklı. Mesela ilk defa belki ligin en az gol atan takımlarından bir tanesiyim. İlginizi çekebilir. Zayıf takımlara puan kaybedip en güçlü takımları yenebiliyorum. Bu da enteresan. Yani tamamen çılgın, ilginç bir taktik oldu benim için. Normalde hani başarısız diye paylaşmazdım fakat birkaç tane etmenle göstereceğim. Doğru kadro kurmayla bence bu taktikte çok farklı, çok iyi başarılar elde edebilirsiniz. Bu yüzden sizinle paylaşacağım. Taktiğin detaylarına da geçeceğim. Görelim bir bakın bu enteresan taktik neymiş, bu farklı taktik neymiş. Bir de siz deneyin, belki çok daha iyi verimler alacaksınız. Normalde İspanya Ligi'nden düşmeye oynaması gereken bir takımın bu istatistikleri yakalaması da aslında güzel. O yüzden bence bu taktiği bir değerlendirin. Bence bu taktiğe bir şans verin. Verimlerini hep beraber görelim. Ama taktiğe geçmeden ne yapıyoruz? Hemen alttan abone oluyoruz. Videoya bir like atıyoruz. Bir de destek yorumu. Çok şey istedim, farkındayım. İyi seyirler. Şimdi şöyle oluyor. Las Palmas'ta bir yaptıklarımıza bakalım. İspanya Ligi'nde Barcelona'nın arkasından ikinci sıradayız. 20 maç sonunda. Arkamızda Real Madrid var. Real Madrid'e 3 puan fark atmışız. Barça'da bize 2 puan fark atmış ama buna alışık değilsiniz. Ligin en az gol atan takımlarından bir tanesiyim. Hatta ilk 8 içindeki takımlarda en az atan takımım. Onu söyleyeyim. Ama gol yeme konusunda yemiyorum. 20 maçta 4 gol. Yani yemiyoruz gibi bir şey. Barcelona'larla, Real Madrid'le, Atletico Madrid'le herkesle oynadım. Yediğim gol sayısı 4. Yani yemedim desem yerindedir. Böyle bir taktik. Enteresan. Bana çok değişik geldi ama şöyle şu kısmı da göstermek istiyorum sizlere. Bakın mesela hazırlık maçlarında işte beraberlik, galibiyet falan Valencia'yı yenmişim. Ligde Deportivo Celta, Real Betis beraberliği var. Ardından Valencia'yı deplasmanda yeniyorum. Bakın Rayo Vallecano, Sevilla'dan bir mağlubiyetim var. Zaten tek bir mağlubiyet aldım herhalde. Onu da Sevilla'ya karşı aldım. Fakat yine bakıyoruz. Şöyle Osasuna beraberliği, arkasından Real Madrid galibiyeti. Şöyle gidiyoruz. Villarreal beraberliği, Getafe'yi yeniyoruz, yeniyoruz. Cadiz beraberliği, Bilbao beraberliği. Arkasından Atletico Madrid'i yeniyoruz. Görüyorsunuz o beraberliklerden sonra Barcelona'yı yeniyoruz. İlginç oldu. Biraz taktik değişik oldu. Büyük takımları yenebildiğim için de daha çok ikna oldum sizinle paylaşmaya. Dilerseniz geçelim detaylarına, çok fazla konuşmayacağım bu sefer. Evet gençler. Üçlü savunma taktiğimiz. Üçlü savunma, ikili orta saha, dörtlü ofansif hattı, tek forvet şeklinde oynadık. Yani 3-2-4-1 şeklinde sahaya konuşlanmış durumdayız. Bu kuluçlanmanın rollerini gösterelim önce. Libero kaleci, stoper, stoper, çift yönlü orta saha, oyun kurucu, kanat, gelişmiş oyun kurucu, gelişmiş oyun kurucu ve hedef forvetle oynadım. <coughs> Şimdi arkadaşlar zaten maç içindeki değişiklikler önemli. İkinci yarı yaptığımız hamleler önemli. Kanatların yerini mutlaka değiştirin. İlk yarı mesela Barrenechea sol ayaklı, El Gazi sağ ayaklı ya. İlk yarı ters ayaklarla oynadınız. İkinci yarı değişikliği yaparken örnek veriyorum. Nerede lan bu? Ha. Villa sağ ayaklı buraya koyun. Normalde sol kanat oyuncusu. Koulibaly sağ kanat oyuncusu normalde sola atın. Ters ayaklı oynatın orada. Orta sahaların yerini değiştirin. <coughs> Oyuncu değişikliklerinizi yapın. Bu şekilde reaksiyonu ciddi göstermeye başlıyor takım, toparlıyor. Onu söyleyebilirim sizler için. Fakat mesela değinmek istediğim şey var. Bakın normalde 78 güzel bir reytingtir. Ben 73'lük oyunculara sezonda 70-80 gol attığımı hatırlıyorum. Yani önceki serilerden. Burada da olacak. Onu da göreceksiniz ama abi bu çocuğa bakar mısınız bro? <coughs> 19 maç 3 gol 0 asist. Böyle golcü mü olur? Benim stoperlerimin bu kadar yapması lazım ama gol atmıyor. Fakat bakın forvet olması gereken niteliklerde bakın hızlı, çabuk, iyi. Çalışkanlık var, hava kabiliyeti var, soğukkanlılık var, bitiriciliği güzel, kontrolleri, hareketliliği güzel. Forvet niteliklerinin hepsi iyi olduğu halde Armand Brao'dan hiçbir verim alamadık. Yani kiralamıştım Chelsea'den. Her zaman iyi reytingli oyuncular iş yapmıyor. Hatam şuydu. Eric Lopez'le oynayıp bitirici rolü verseydim eminim Eric Lopez şu reytinglerle, şu niteliklerle daha iyi işler yapabilirdi. Ama şans vermedik. Birkaç defa yedekten aldık. O da skor katkısı yok zaten. Bu yüzden oyuncu seçimleri çok önemli arkadaşlar taktikte. Benim iyi bir golcüm olsa, örnek veriyorum burada Mokoko ya da işte Adeyemi olsaydı, Haaland olsaydı bambaşka istatistikler görebilirdik. Gol rekoru falan da görebilirdik. Müthiş ofans ama orada hedef forvetim çok kötü. Buna rağmen bunları yaptım. Ben eminim ki doğru kadro kurduğunuz zaman da siz benim yaptığımın çok daha iyisini yapabilirsiniz. Gelelim arkadaşlar. Talimatlar zaten kendi oyuncu grubunuza göre veriyorsunuz. Genel oyun tarzımız genişlik daha dar, mantalite hücum, tempomuz hızlı, taktiğe yatkınlık, macera perest, çalışkanlık hızlı, yaratıcılık cesur. Yani genel niteliklerimiz daha dar, hücum, hızlı, macera perest, hızlı, cesur. Hücuma geçtiğimiz zaman hücum talimatları paslaşma tarzı karışık, hücum tarzı karışık, forvet oyuncuları kaleyi gördüğünde vur, oyunu geniş alana yayma karışık, oyun kurma hızlı, kontra atak evet, karışık, karışık, kaleyi gördüğünde vur, karışık, hızlı, evet şeklinde burayı seçiyorsunuz. Ve Savunma kısmına geldiğimiz zaman talimatlarda pres tam saha, top kapma tarzımız sert, savunma çizgimiz yüksek, önde savunmayı kuruyoruz. Libero kaleci evet, zaman geçirme normal. Savunmada tüm saha, sert, yüksek, evet olarak <clears throat> seçim yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hani taktik bence güzel, iyi ama oyuncu seçimleri de bence çok etkili oluyor bu bağlamda. Daha iyi bir forvetim olsa farklı sonuçlar alabilirdim. Hatta ofansif orta sahalarımdan Sam Stein bakın daha düşük. Bundan biraz memnun kaldım. Ramsey'lerden kalamadım. Niteliklerine falan baktığımız zaman şöyle benim beklentim vardı. Ondan da faydalanamadım. Oyuncu seçimleri o yüzden çok önemli. Ratinginden ziyade oyuncuların verimliliği, kalitesi önemli. Tabi bunun için de denemek lazım. Görüyorsunuz yani benim çok güzel bir profil iş yapar dediğim oyuncu bile 19 maçta sadece 3 gol atmış. O yüzden <laughs> biraz da transfer şans, yani onu tutturmak gerekiyor. Evet, taktiğimiz bu şekilde. Gerçekten çok farklı, çok enteresan oldu. Hani normalde bunun gibi birçok taktik yapıyorum. Ya bu başarısız olmadı diye iptal edip başka taktik yapıyorum. Başka denemeler yapıp sizle paylaşıyorum ama bunu içimden paylaşmak geldi. Bence bu taktikle başarılı olabilirsiniz. Kullananlar da deneyimlerini yorumlar kısmına yazarak bizim fikir sahibi olmamızı sağlayabilir. Şimdiden bunun için de sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çıkarken de abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.